Haber Saati kanalının çok değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Amerika ve Yunanistan'dan dibimizde gerilimi artırma çabası, gerçek mermiler kullanıldı, Türkiye'ye doğru ateş açtılar. Yunanistan, Türkiye sınırında gerilimi artıracak hamlelerine devam ediyor. Diyalog çağrısı yapan Yunanistan hükümeti, Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte Türkiye'ye elli kilometre uzaklıkta bulunan Dedeağaç'ta tanklarla tatbikat yaptı. Atina yönetimi bölgede gerilimi tırmandıracak hamlelerine devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri, Dedeağaç bölgesine yığdığı silahlarla Yunanistan ile birlikte Türkiye'ye elli kilometre uzaklıkta tatbikat gerçekleştirdi. Tatbikatta gerçek mermiler kullanıldı. Yunanistan medyasında geniş yer alan habere göre, İskeçe Petrochori'deki tank atış poligonunda gerçekleştirilen tatbikatta gerçek mermiler kullanıldı. Tatbikat sırasında belirlenen hedefler tanklar ile vuruldu. Tatbikatı sekiz ülkenin temsilcileri izledi. Ayrıca tatbikatı C O L Kelly McDonald, O D C, Gram Başkanı, Mısır, Ermenistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Birleşik Krallık, Ürdün, İtalya, Güney Kıbrıs ve Romanya'dan gözlemciler, silahlı kuvvetler ve güvenlik kuvvetleri subayları ile yerel yönetim temsilcileri de izledi. Tatbikat diyerek bölgeyi silahlandırıyorlar. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri, bir süredir özellikle Dedeağaç üssünde önemli yığınaklar yapıyor. Özellikle son iddialara göre Amerika, bu üsse altı yüz askerini saldırı helikopterleri eşliğinde konuşlandıracak. Birçok zırhlı araç, tank ve top mermilerinin olduğunu üs hakkında Amerika Birleşik Devletleri yönetimi, Rusya'ya karşı yığınak yaptığını iddia ediyor.